Bir kenti sadece binaları, sokakları, yolları ya da meydanları ile tanımlarsak gerçekten çok büyük eksiklik yapmış oluruz. Bir kent kimliğini o kentin kültüründen ve kültürden beslenen sanatsal atmosferinden kazandığını hepimiz biliyoruz. Kültür ve sanatla zenginleşen şehirler yaşanabilir, anlamlı ve ölümsüz hale gelmektedir. Biz istiyoruz ki Bursa'mızın her ilçesi, her mahallesi, her sokağı kültür sanat etkinlikleriyle dolup taşsın, canlansın ve şenlensin. Festivalimizi Yıldırım, Kestel, İznik, Nilüfer, Mustafa Kemal Paşa ve Osman Gazi ilçelerimizde de gerçekleştireceğimizi bildirmek istiyorum. Tabii ki önümüzdeki hedef ne? Önümüzdeki hedef 17 ilçede bu festivalin etkin biçimde kutlandığını ve festival kenti bir Bursa'nın 17 ilçesinde de insanlarımızın bunu hissetmesinin sağlanmasını hedefliyoruz. Hedefimiz bu. Yine tabii bu konuda Altın Karagöz Halk Dansları yarışması da var biliyorsunuz bu kapsamda. Yine bu ekiplerimiz 17 ilçemizde gösteri yapacaklar. Böylece festivalimizin en azından Altın Karagöz dansları, halk dansları yarışması ile birlikte 17 ilçesine de ulaşmış ve Bursa'mızın tamamına ulaşmış olacağız. Tabii 5 Temmuz'da başlayacak ve 31 Temmuz'da sona erecek olan 62. Uluslararası Bursa Festivali'ne davet ediyorum. Gelin hep beraber bu özel festivale ortak olalım.
Kar amacı gütmeyen vakfımız, kültür sanat kalitesini arttırmak amacıyla yaptığımız çalışmaları bugüne kadar olduğu gibi bu yılda sponsorluklarıyla destek veren başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'e, vakfımızın onursal başkanı Fatma Durmaz Yılbirlik nezdinde Durmaz Makine'ye ve Uludağ Premium'a, Harput Holding'e, Şahinkaya Koleji'ne, Özsan Marketler Zinciri'ne, Türk Hava Yolları'na, Karina Otel'e, Çay Taze'ye, Opel Nestar'a, Kardelen Kestane Şekerlerine ve Hayat Hastanesi'ne, Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması'nda ana sponsorumuz Rönesans Holding'e ve yine bu etkinliğimize destek veren Durmazlar Holding'e ve Sütaş'a şükranlarımızı sunuyoruz.
Şimdi içinden festival geçen kentler gerçekten heyecanlı, hareketli ve